Kendi amentüsü var. Geliri o zamanki tayyare, yani bugünkü Türk Hava Kurumu diyelim, o zamanki tayyare cemiyetine bağışlanmak üzere yazılmış Türk'ün yeni amentüsü var. Şimdi bir Kemalizm dini kurulmuş.
Evet.
Bir amentüsü var. Ezanı var. Mevlidi var. Seccadesi yapılmış. Kutsal kitabı var. O zaman kardeşim niye hala Müslümanın camisine gidiyorsunuz? O mevlidi alın, o ezanla birlikte, bu ezanla birlikte, Atatürk Ekber ezanıyla birlikte gidin. Anıtkabir'de mi okuyacaksınız? Şehir meydanlarında zaten bolca Atatürk heykelleri var. Onların yanında mı okuyacaksınız? Yapın. Kimse size itiraz etmez. Ama ben nasıl ki namazımı Anıtkabir'de kılmıyorsam, Cuma'mı Anıtkabir'de kılacağım illa demiyorsam, Atatürk heykelinin dibinde kılacağım demiyorsam bir Müslüman olarak, taciz etmiyorsam, siz de Müslümanları taciz etme hakkınız yoktur. Müslümanların mabedini taciz etme, onları da kirletme hakkınız yoktur. Şimdi bu da Atatürk'ün yeni amentüsü. Buyurun, Türk'ün yeni amentüsü. Neymiş abi? Geliri Tayyare Cemi. Bakın 1928'de yazılıyor. Mustafa Kemal Paşa hayatta. Buna itiraz etmiyor. Kahraman okuyalım. Kahramanlığın örneği olan ve vatanın istiklalini yoktan var eden Mustafa Kemal'e, onun cengaver ordusuna, yüce kanunlarına, mücahit analarına ve Türkiye için ahiret günü olmadığına iman ederim.
Türkiye için ahiret günü olmadığına iman ederim.
Evet. Şimdi iyiliğin ve fenalığın insanlardan geldiğine, büyük milletimin medeni cihanda en büyük mevki kazanacağına, hamaset destanlarıyla tarihi dolduran kudretli Türk ordusunun birliğine ve Gazi'nin Allah'ın en sevgili kulu olduğuna işte iman ederim falan diye devam ediyor.
Ahiret günü yok diyor ama Allah'ın en sevgili kulu diyor.
Şimdi burada şu var. Bakın diyorum ya, peki nereden çıkarıyorsun Muharrem Coşkun Kemalizmin din olduğunu diyecekler çıkacaktır. Onu da ben demiyorum. Kim diyor biliyor musun? 15 numarayı verir misiniz arkadaşlar? <clears throat> 15 buyurun. Bir CHP iktidarında 1945'te basılan sözlük. Türk'ün dini neymiş?
Kemalizm.
Kemalizm Türk'ün dini demişler. Ben ya demiyorum arkadaş. Kemalistler yazmış bunu. Hem de CHP iktidarında basılan sözlük bu. Kemalizm Türk'ün dini. Kemalizm Türk'ün dini neymiş? Kemalizmmiş. Devam edelim. Şimdi bakın 16-17'yi yan yana verebilecek misiniz? Bu ülkede Kemalizm dininin ilmi halini anlatan kitap yazıldı. Bir Kemalist ne yapar? Nasıl ibadet eder? Kemalizm neye? Kemalist neye inanır? Şimdi 16-17'yi verirseniz hem de bu CHP saylavı. Yazan Şeref Aykut denen Edirne saylavı. CHP'li yönetici yani. Partili birisi. Kitabın kapağı bu. Şeref, bakın Edirne saylavı. Şeref Aykut yazıyor. 1936 Mustafa Kemal Bey hayatta.